Nefis terbiyesinde yediklerimizin de etkisi var mı?
Kesinlikle. Kesinlikle var. Hatta tasavvuf büyükleri bize nefsimizi terbiye etmek, Allah'a vasıl olmayı tavsiye ederken en evvel bir numarada yapmamız gereken şeyi helal gıda olarak zikretmişlerdir.
Helal gıda.
Helal gıda. Alacağın gıdayı helal olmasına dikkat edeceksin. Kazancını muhakkak çalışarak, kazanarak.
Hem kazancın helal olacak hem de aldığın ürün de helal olacak hocam.
Kesinlikle. Aldığın ürüne dikkat edeceksin. İçinde şüpheli olan herhangi bir ürünü, yağına dikkat etme. İçindeki karışım maddelerine dikkat etme. Bunlara çok önem göstermen gerekiyor. Bunun dışında onu nasıl aldın? Bu ondan bile daha önemli. Haram karıştı ya da şüpheli karıştıysa kazancına, bu gıda seni bozar. Bu gıda kalbini bozar, nefsine karşı baskı yapabilme noktasında seni zorlar. Kuvvetli olamazsın. Dolayısıyla Muhammed Aleyhisselam buyurdu, 5 vakit namazdan sonra çalışmak her Müslüman üzerine farzdır. Önce 5 vakit namazı kıl, ondan sonra çalışmak hayatın içinde zaten her saniye ibadet yazar. Ama şart ne? Önce 5 vakit namaz. Onu kıldıktan sonra çalışmanla beraber hem ibadet sevabı alacaksın hem de helal gıda yiyeceksin. Ailene helal gıda alacaksın. İslamiyet, ailene yaptığın harcamaların tamamına, faturalar dahil, yemesi içmesi dahil, giyimi kuşamı dahil, barındırması dahil, bunların tamamına sadaka gözüyle bakar. Ne harcama yaparsan Allah sana bunlar için de bir sadaka sevabı verecektir. İslam bu kadar kolayken, Allah seni cennete sokma noktasında bu kadar fazla bahane arıyorken, sen halen cennete girmemek için direniyorsan, vay senin haline, yazık senin haline. Muhammed Aleyhisselam'ın hadisini aklıma getirdi bu son cümle. İstemeyenler hariç herkes cennete girecektir diyor Muhammed Aleyhisselam.
Ha, istemeyenler hariç.
İstemeyenler hariç. İstemeyenler kimlerdir? İbadet yapmamaya direnenler. Allah'ın emrini tutmamaya direnenler. Bunlar istemeyenlerdir.
Nefsine köle olmuşlar.
Bunlar nefsine köle olmuş insanlar. Nefsine tabi olmuş insanlar ama bizi nefs yaratmadı. Bizi şeytan yaratmadı. Bizi yerleri ve gökleri yoktan var eden Allah Teala yarattı. Hadise böyleyken Allah'ın sözünü dinlemez ve nefsin sözünü nasıl dinlersin? Olay budur.